Şimdi Ege Yapı Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı'ya döneceğim. İnanç Bey merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Tabii ki maliyetleri sormak istiyorum. Şimdi e, önümüzdeki dönemde proje e, planınız var mıydı? E, mevcut durumda hem ham maddede yaşanan durum, hem navlun hem de e, dolar kurundaki hareketlenme maliyetlerinize nasıl yansıyabilir tahmin edebiliyor musunuz? Bütçe yapabiliyor musunuz?
Evet. Şöyle, e, biz aslında geçtiğimiz iki yılda toplam altı tane projemizi teslim ettik pandemi döneminde. Şu anda üç tane projemiz teslim aşamasında. Tüketicilerimize evlerini teslim ediyoruz ve evlerine oturmaya başladılar. Tabii ki hem bu yıl ve aynı şekilde önümüzdeki yılda proje planlamalarımız var. Bir taraftan malum dünyada pandeminin oluşturduğu üretimdeki yavaşlamayla beraber yeni projeler konuşuluyor. Dünya genelinde de bir konut ihtiyacı çok ciddi bir şekilde artmış durumda. Türkiye'de de benzer bir ihtiyaç öngörülüyor. Zaten önceki yayınlarda da konuşuluyor biliyorsunuz fiyatlar, kiralar vesaireler. Bu sebepten dolayı biz hani üretmeye devam ediyoruz. Zaten yarın itibariyle bir tane ön satışa başladığımız bir projemiz olacak. beş yüz elli konut. Önümüzdeki yılda iki ya da en az iki ya da üç tane projenin yine lansmanını planlıyoruz. Projelendirme, planlama çalışmaya devam ediyor. Ama tabii dediğiniz gibi malum hem pandeminin getirdiği dünyadaki tedarik zincirinin kırılması sebebiyle, navlun sebebiyle, nakliye sebebiyle, diğer taraftan şu an işte dövizdeki dalgalanma sebebiyle maliyetler tarafında bir miktar daha yani hesaplamalarımızı tam olarak yapamıyoruz. Bunu biraz daha beklemek lazım. Gayrimenkul sektörü biraz daha farklı bir alan biliyorsunuz. Bizim yatırımlarımız ortalama büyüklüklerine göre işte iki ila üç yıl civarında bir sürebiliyor. Bu sebepten dolayı dönemsel işte şu son dönemdeki dövizdeki dalgalanma tabii ki maliyetleri olumsuz yönde etkileyecektir. İşte başta akaryakıttan başlamak üzere, ithal girdilerden başlamak üzere etkileyecektir. Ama bir miktar daha böyle uzun vadeli planlar yapmak, orta ve uzun vadeli planlar yapmak önemli. Şu an için, bugün için tabii ki rakamlar bütçeleme açısından biraz daha dikkatli olmak lazım. Doğru hesaplama yapmak lazım. Biraz da sakin olup beklemek lazım aslında. Buradaki dövizdeki yüksek volatilite aslında tabii ki her sektörü olduğu gibi bizim sektörümüzü de etkiliyor.
Peki artan maliyetler konut fiyatlarına nasıl yansıyacak? Zaten mevcut durumda konut fiyatlarında artışlar var. iki bin yirmi iki yılı için bir öngörüde bulunabiliyor musunuz? Bunun içerisine ham maddeyi de katalım, demir çeliği katalım, çimentoyu katalım. Ee, yani inşaat için ne kullanılıyorsa, çünkü yan dalları çok fazla inşaatın, beslediği çok fazla yan sektör var. Buyurun.
Doğru. Tabii, tabii öncelikle şunu belirtmek lazım. Ee, bizim sektörün ilişkisinde bütün ham maddeye gelen emtia fiyatlarında dünya genelinde ciddi bir artış var.
Diğer taraftan da aynı şekilde oluşmuş olan döviz kaynaklı bir artış oluşuyor. Bunları koyduğumuzda bir taraftan ham madde fiyatları tabii işte dövizdeki artışlar ve ertesi gün artıyor. Ama biz gayrimenkul geliştirici olarak demin de bahsettiğim gibi daha kısa ve orta vadede fiyatları ve bütçeleri hedefleyebiliyoruz aslında, değil mi? Ertesi sabah yani dövizdeki bir dalgalanma veya işte ham madde bir artış bizim maliyetlerimize hemen yansıyor ama biz geliştirici olarak bir miktar daha biraz daha vadeli, biraz daha hani oturmasını bekle, bekliyoruz ve öyle fiyatlara yansıyor. Bu sebepten dolayı tabii ki önümüzdeki dönemde zaten enflasyon kadar bir artış kesinlikle söz konusu. Diğer taraftan ikinci bir etki de tabii ki her sektörde ve ticaretin kanunu olduğu gibi arz talep dengesindeki de, yani talep aslında talep tarafındaki oran da yine aynı şekilde gayrimenkul fiyatlarındaki hareketli bir miktar gösterecektir. Ama iki bin yirmi iki için asgaride tabii ki orta vadede emtia fiyatlarına gelmiş olan artış kesinlikle bir miktar, belli bir yüzde olmak üzere. Yani da sadece biliyorsunuz inşaatta girdi maliyeti bir maliyetlerden biri. Diğer tarafta işçilik, sigorta vesaire gibi onlarca farklı kalem var. Bunları düşündüğümüzde tabii ki malzeme kaynaklı olan zamlar yani altı ay içinde benim öngörüm, yani yılın ikinci yarısında bilhassa daha çok yansımaya başlayacaktır diye düşünüyorum.
Peki şimdi inşaat yapan firmalar açısından da soracağım bunu. Sonuçta e, mevcut durumda kapanmalar kaynaklı projelerde gerilemeler gördük. Mesela yapı ruhsatlarında e, talep bir ara artmaya başlamıştı. Dolardaki bu son bir aylık hareket bunların önünü kesti mi kesmedi mi? E, diğer bir konu tabii konut fiyatları zaten de e, kapanmalar dolayısıyla arzına olmaması ve ham, maliyet, e, ham madde maliyetleri kaynaklı ciddi rakamlara ulaşmış durumdaydı. Biz iki bin yirmi ikide bunu ne kadarını nasıl göreceğiz? E, siz öngörebiliyor musunuz öncelikle? Fiyatlama, fiyat yapabiliyor musunuz? Fiyatlama yapabiliyor musunuz? Aldığınız ürünü yurt dışından al, alabildiğiniz ürünü fiyat verebiliyorlar mı? Buyurun.
Şöyle şimdi birincisi tabii ki demin de bahsettiğiniz gibi biz sektör temsilci olarak uzun yıllardır zaten bahsediyorduk. Korona nihai barınma ihtiyacı ve en önemli temel ihtiyaçlarımızdan birisi nitelikli konut. Hani deprem gerçeğini ve nitelikli altyapıyı vesaire kentsel dönüşüm zaten hepimizin bildiği, konuştuğu konular. Geçtiğimiz iki yılda dünyada olduğu gibi Türkiye'de de malum pandemi sebebiyle yeni üretim yavaşladı. Ancak tabii ki artık pandeminin hayatımızdan biraz daha çıkmasıyla beraber önümüzdeki dönemde bilhassa iki bin yirmi ikide ben daha çok yeni projeler duyacağımızı öngörüyorum. Bir taraftan işte Emlak Konut zaten geçtiğimiz günlerde açıkladı. Başladığı projeler var, başlayacağı projeler var. Bu önümüzdeki iki üç yıllık süreç içinde yeni projelerin biraz daha gündeme gelmesiyle beraber fiyat üzerindeki aslında baskı biraz daha yavaşlayacak diye düşünüyorum. Ama önümüzdeki birkaç yıl nihayetinde Türkiye'nin yıllık ihtiyaç olan konutu üretmesi lazım. Nitelikli konut üretmesi lazım.
Bunu üretmek için de tabii ki önümüzdeki dönemlerde bu tür hem maliyet yansımalarını ve fiyat yansımalarını net bir şekilde göreceğiz. Bu pandemi tabii ki şimdi yine Avrupa'da biliyorsunuz yine o haberlerde okuyoruz. Kapanmalar başladı vesaire başladı. Aşı olmasına rağmen aşılamanın işte bazı yani aşılamaya karşı olan kitlelerin demek ki aşılamayı geç alması sebebiyle bazı ülkelerde kapanmalar başladı. Bunun tabii sonbaharda etkisi ne olur? Öngörmek çok zor. Gerçekten bir miktar bilhassa pandemi hani dünyanın zaten yüz yılda bir yaşadığı bir aslında afetlerden birisi. Bu pandeminin oluşturduğu dünyada yaşadığı gibi birçok belirsizliği ortaya koyuyor. Ama hani bizim öngör, benim öngörüm yani kendi adıma hani önümüzdeki belki işte bu kış biraz daha zor gidecek gibi gözüküyor ama artık bahardan sonra pandemi daha çok hayatımızdan çıkacağını öngörüyorum ki Türkiye'de aşılama oranları bence çok daha başarılı gidiyor aslında, onu da belirtmek lazım. Hani pandemiden aslında ne kadar az etkilenen ekonomi o kadar daha öne çıkacak ve başarılı olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki önümüzdeki altı ay kesinlikle zor geçecek. Bu sebepten dolayı diğer hani sorunuzda fiyatlama noktasında biz de biraz daha tereddütteyiz. Acaba doğru fiyatlama yapıyor muyuz, yapmıyor muyuz? İşte emtia fiyatları önümüzdeki belki altı aydan sonra biraz geriler mi? Çünkü nihayetinde şu an demin bahsettiğim bir tedarik problemi var. Tedarik zincirinde kırılmanın problemi var ve onun oluşturduğu emtianın döviz bazında artışı var zaten dünya genelinde. Biz işte inşaat malzemelerine baktığımızda yüzde yüz, yüzde iki yüzlere yaklaşan artışlar olmuş. Emtia kaynaklı, döviz kuru kaynaklı vesaire birçok şeyi enflasyon kaynaklı koyduğunuzda ciddi artışlar olmuş ve bunların hiçbir bu artışlar tamamen konut fiyatları üzerine şu an yansımış durumda değil. Geliştirici olarak hani bunlar bir miktar absorbe ediyor veya bu biraz daha zaman içinde yansıtılacak. Demin de bahsettiğim gibi yani projelerimiz uzun vadeli. Yani bugünden yarına biz yani materyali bir günlük bir satış politikası olmuyor. Daha uzun vadeli yıllara sari bir satış politikası oluşturuyoruz ve bu doğrultuda bütçemizi dediğiniz noktada belki üç ay sonra veya yılbaşından sonra bir miktarda pandemi hayatımızdan çıktığında ve pandeminin de oluşturduğu bu negatif etki ve bugünlerdeki işte kurdaki volatilite biraz daha sakinleştikten sonra oturacağız, bir daha bir maliyetlerimize bakacağız ve o gün oluşmuş olan maliyetlerle beraber bütçelerimizi daha sağlıklı hale yapar hale geleceğiz. Şu an işte yılbaşı öncesi biz de firma olarak yıllık bütçelerimizi yapıyoruz. iki bin yirmi iki hedeflerimizi oluşturuyoruz. Ama bazı noktaların belki işte dediğimiz gibi bu zor günler biraz daha işte pandeminin oluşturduğu zor günler geçtikten sonra bir daha belki yılbaşında bütçelerimizi gözden geçirmek zorunda kalacağız diye düşünüyoruz.
Peki faiz tarafına bakalım. Şimdi faizlerde yüz baz puan bir indirim gerçekleşti. E, fakat bu konuta nasıl yansıdı? Yansıdı mı? Faiz hassasiyeti olan tüketici fiyata mı da hassasiyet gösteriyor, düşük faize mi?
İkisi de aslında nihayet. Birincisi aslında talep. Yani şu an gerçekten ciddi bir konut ihtiyacı var. Aslında her şeyden önce talep oluşturuyor. Diğer tabii ki faizlerin düşük olması tüketicinin uzun vadeli ve daha uygun maliyetli borçlanmasını sağlıyor. Bilhassa kamu bankaları biliyorsunuz işte bir nokta iki bir milyon T L altında, bir milyon T L üzerinde bir nokta yirmi dokuzluk bir oran uyguluyorlar ki bu bugünkü konjonktürde iyi bir oran diye düşünüyorum. Ben bunu özel bankaların takip etmesi önemli olur diye düşünüyorum. Sadece kamu bankalarında değil, özel bankalarında bu alanda bu şey trend takip etmesi önemli olur diye düşünüyorum. Ama nihayetinde tabii ki fiyat ve borçlanma. Yani Türkiye'de aslında talep noktasında bir problem zaten uzun yıllardır yok. Bunu her zaman dile getiriyoruz. Talepten çok aslında bizim tüketiciyi doğru fiyat ve doğru taksitlerle, ulaşılabilir taksitlerle istediği ürüne ulaştırmamız lazım. Burada aslında hem tabii ki faiz önemli hem fiyat önemli. Bunlardaki optimumu yakalamak önemli. Geçtiğimiz TÜİK verilerine bakıyorsunuz, biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda yayınlandı. Geçtiğimiz ayda yaklaşık Türkiye'de satılan her yüz konutun sadece yirmi tanesi banka kredili satılabiliyor. Biz bunu işte geçtiğimiz yaz bir kampanya vardı hatırlarsanız. O zaman yüzde elliler ellilerin üzerine çıkmıştı bu. Biz ne kadar bankalar, yani mortgage dediğimiz işte konut kredisiyle tüketiciyi daha çok geniş kitleleri mortgage kredisiyle konuta ulaştırabilirsek daha geniş kitlelere bu gayrimenkule ulaşmasını sağlamış oluruz ve daha uzun vadeli, daha küçük taksitlerle, daha düşük taksitlerle ulaşabilirler ve daha geniş kitleler. O yüzden tabii ki hani faizin tabii ki ulaşılabilir seviyede, düşük seviyede olması önemli ki gayrimenkul sektörü, konut sektörü özelinde biliyorsunuz hep bizim bahsettiğimiz aylık yüzde bir, yıllık yüzde on ikilik bir böyle bir psikolojik bir sınır var. Biz de bu dönemde hem bir taraftan bankalarla özel anlaşmalar yaparak tüketiciyi işte bu hani hep o psikolojik sınıra yaklaştırarak böyle kampanyalar yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki hani faizlerin düşük olması tüketicinin üzerindeki mali, yani kredi maliyetinin yükünü hafifletir. Buna diyecek bir şey yok.
Peki son soru. Dolardaki bu hızlı artış kaynaklı e, yatırımcı ya da ev almak isteyenler e, biraz bekletip talebi e, bu tarafa kayma e, ister mi? Öyle bir şeyiniz var mı? İzleniminiz var mı acaba şu an piyasada?
Tabii bunun iki tarafı var. Bir taraftan işte dövizde işte serma, e, dövizde tasarruflarını saklamış olan tüketici dövizde biraz daha durulduğu anda bozacaktır ve gayrimenkule gelecektir. Bu geçtiğimiz dönemlerde çok yaşadık bunu. Diğer taraftan da bakıldığında aslında dövizdeki artış, enflasyondaki artış, emtia fiyatlarındaki artış, işte demin de hep yayının başından beri konuştuğumuz gibi önümüzdeki dönemde fiyatlarda bir artışa sebebiyet olacaktır.
Evet, evet.
Bazı tüketiciler de zaten bu dövizdeki artışın hareketliliği görünce erken bir şekilde belki altı ay, bir yıl sonra satın alma kararı varken daha öne çekip hani bugün ben yatırımımı yapmak istiyorum, önümüzdeki dönemdeki zamlardan, fiyat artışlarından zarar görmek istemiyorum diye bazı tüketiciler talebini öne çekebiliyor.
Korumak.
Bazı tüketici tabii ki biraz daha bekliyor. Burada önemli olan hani nihai kullanıcı ve yatırımcı, işte iki yani iki tüketici yani kesiminin tabii ki hani reaksiyonları bu tür dalgalanmalardaki hareketleri farklı olabiliyor.
Evet. İnanç Bey, ağzınıza sağlık. Kolay gelsin size. Tekrar teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bitiriyoruz. Saat on dokuzda tekrar karşınızdayım. Şimdilik hoşça kalın.